İçişleri Bakanlığı'nca yasa dışı geçişlerin önlenmesi ve kaçakçılık faaliyetlerinin durdurulması amacıyla bölgeye gönderilen otuz beş timden oluşan yedi yüz elli özel harekat polisi, devriye, gözetleme ve pusu faaliyetleriyle Van-İran sınırını kontrol altında tutuyor. İran üzerinden Türkiye'ye düzensiz göçmenlerin yasa dışı girişlerinin engellenmesi amacıyla İran sınırında alınan önlemler artırılıyor. Komşu ülkeyle iki yüz doksan beş kilometre sınıra sahip Van'da kaçak girişlerin engellenmesi için modüler duvar ve hendek kazmayla gözetleme kulelerinin sayısının artırılmasına yönelik çalışmalar da devam ediyor. İhalesi yapılan altmış dört kilometrelik kısımda duvar örme çalışmaları hızla sürüyor. dört metre derinliğinde ve dört metre genişliğinde yüz on kilometre hendek kazılan, yetmiş altı monoblok ve Lego kule inşa edilen sınır hattında güvenlik güçleri bölgeyi kontrol altında tutuyor. Güvenlik güçlerine destek vermek amacıyla birçok ilden Van'a gelen otuz beş timden oluşan, aralarında kadınların da bulunduğu yedi yüz elli özel harekat polisi, Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleriyle koordineli şekilde İran sınırında görev icra ediyor. elli zırhlı araçla sınır hattında sürekli devriye gezen ve geçiş noktalarını göz hapsinde tutan özel harekat polisleri, drone ve termal kameralarla bölgeyi denetleyerek teknolojinin tüm imkanlarından yararlanıyor. Sınır hattının güvenliği için fedakarca görev yapan polisler, İHA ve SİHA görüntüleriyle de sınırı geçmeye çalışan göçmenleri yakalayarak ilgili birimlere teslim ediyor.